Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükselişiyle başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2937 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2937 TL'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın 4795 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4915 TL'den satışa sunuluyor. Yarım altın 9646 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9827 TL'den satışa sunuluyor. Tam altın 19.205 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.578 TL'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını 19.785 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.084 TL'den satışa sunuluyor. Ata altın 19.920 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.089 TL'den satışa sunuluyor. 14 ayar bilezik 2451 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2179 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2886 TL'den satışa sunuluyor. Ons ise 2597 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.